Merhaba, benim ismim Rümeysa.
Benim ismim Ayşenur.
Benim ismim Zeynep Gül İzmirlioğlu.
Bugün sizlere hazırladığımız makalenin sunumunu yapacağız. Makalemizin ismi Yeni Bir Uzay Aracı mı yoksa Yeni Bir Uzay Çöpü mü? Aslında makalemizin ismi makalemizde ne yaptığımızla ilgili bize ipuçları veriyor. Sunuma Carl Sagan'ın bir sözüyle başlamak istiyorum. Carl Sagan bugünü anlamak için geçmişi bilmeniz gerekir demiştir. Aslında biz tarihçilerin bu tarzda sözler söylediğini birçok kez duymuşuzdur. Fakat neden bir astrofizikçi böyle bir şey söyler ki? Yanda gördüğünüz fotoğraf James Webb'in çektiği ilk 5 fotoğraftan biri. Peki bu fotoğrafın önemi ne? James Webb, evrenin bebekliğini ve gençliğini bize gösteren bir teleskop ve bizi aydınlatıyor bu konularda. Bu gördüğünüz yıldız ise 13.5 milyar yıl yaşında, evren ise 13.8 milyar yıl yaşında. Yani bu yıldız doğan ilk yıldızlardan bir tanesi. Bizim çalışma yapmamızdaki amaç bugünü anlamak ve geleceğe yön vermek. Carl Sagan'ın da dediği gibi. Makalemizi yazarken, araştırma yaparken biz şöyle bir habere denk geldik. Haberde ESA Clear Space'e bir çöp parçası için 105 milyon euro teklifte bulundu. Bir çöp parçasının temizlenmesi için. Biz o kadar çok uzay aracı attık ve o kadar çok kirlettik ki çöpü. Biz bunları temizlemeye kalksak ne kadara mal olur acaba? Biz uzaya bir uzay aracı gönderirken önümüzde iki olasılık var. Ya başarılı olacak ya başarısız olacak. Başarılı olduğunda bilim dünyasına katkıda bulunacak. Başarısız olduğunda ise hem zararda bulunacak evrene hem de çöp yaratacak. Aslında biz 1957'den beri uzaya araçlar gönderiyoruz. 1950'de Sputnik'le başladı her şey. Fakat ilk ne zaman bize uzay çöpü kavramı ortaya çıktı? 1978 yılında Donald Kessler, Kessler sendromunu ortaya attı. Ve Donald Kessler kısaca şu şekilde özetliyor bu olayı. Fare kapan ilişkisine benzetiyor. Biz ileride o kadar çok pisleteceğiz ki uzayı diyor. Herhangi bir uzay çalışması yapma imkanımız olmayacak. Çünkü uzay trafiği diye bir kavram ortaya çıkacak ve işlerimiz aksayacak diyor.
Tekrardan merhaba, benim ismim Zeynep Gül İzmirlioğlu. Sizinle bu bölümde bulgular ve yöntem bölümüne bakacağız makalemizin. Geçebiliriz hocam. Yöntem bölümünde biz nicel yöntem kullandığımızı açıkça söyleyebilirim ama <laughs> eğer makalenin sayı bakımından, yani sayfa bakımından bir aşınma durumu olmasaydı size yaptığımız iki bilim insanıyla yaptığımız röportajı da koyacaktık. Burada 10 tane soruluk bir röportaj yaptık. Birisi astrofizikçi, birisi de uzay mühendisi olmak üzere iki kişiyle yaptık. Birisi şu an Türkiye'de çalışıyor, Türkiye'deki üniversitelere yardımcı oluyor. Birisi ise belki de uzay mühendisi olarak bütün dünyaya yardımcı olduğunu söyleyebiliriz. Makalenin yöntem bölümünde, nicel bölümünde 3 tane farklı kaynak kullandık ve bunları kullanırken şuna dikkat ettik. ResearchGate'i kullandık çünkü teorik. Google Scholar'ı kullandık çünkü uluslararası. Tez merkezini kullandık çünkü ulusal. Türkiye'de eksik olmaması gerekiyor her zamanki gibi. Buyurun, geçebiliriz bulgular bölümü. Şimdi bulgular bölümünde 2009-2021 yılları arasındaki bize bir analiz veriyor. 12 yıllık bir analiz. Şimdi buradan genel bir yargı çıkarmamız mümkün değil. Çünkü istatistikler bazen insanları yanıltabilir. Her zaman olduğu gibi. Bazen istatistikler size doğruyu göstermez. Biz biraz geriye gidelim. Yani 20. yüzyılın sonlarına. 20. yüzyılda ne oldu dersiniz? Soğuk Savaş dönemi. Soğuk Savaş dönemi uzay sektörünün gelişmesi için en önemli zamanlardan birisiydi. Çünkü biz şunu anladık ki Soğuk Savaş döneminde savaş sadece sizin silahla cephede yaptığınız değil, bilim ve teknolojiyle geliştiğiniz yerdir. Soğuk Savaş döneminin sonunda Sovyet Birliği'nin yıkılmasına doğru uzay çalışmalarının da yavaşladığını söyleyebiliriz. Tabii o zamanlar 1988 Challenger vakasında düşünürsek bu çok önemli. Peki neden bir anda 21. yüzyıla geldiğimizde biz bir anda uzay ekonomisinde fırlama gördük? Bunun sebebi şu. Çünkü bireysel yatırımlar. Bireysel yatırımlar başladı. Virgin Galactic, SpaceX ya da Blue Origin gibi şirketler çıktı ve kendi yerlerini bu sektörde kaptırmak istemeyen hiçbir devlet tekrar yatırım yapmaya başladı. Şu anda da şunu fark edebilirsiniz. Bu dünyada uzay sektöründe zirvede olan şirketler de ülkeler de bunu bilerek çalışıyorlar. Biz de bu konuda çalışmalıyız. Peki Türkiye, şurada Türkiye bütçesini görüyorsunuz. Türkiye 1994 yılından beri uydu fırlatımı yapıyor. Ama uydu konusunda iyiyiz. Son yıllarda bu son Mayıs ayında Teknofest'te iki tane astronotumuz açıklandı. Aslında astronot dememem gerekiyor. Yanlış söyledim.
Tuğba Cihangir Atasever'le Alper Gezer Avcı açıklandı. Onların yapacağı ISS'teki, aslında Alper Gezer Avcı'nın yapacağı 13 farklı deney açıklandı. Bu 13 farklı deneyin farklı önemli özellikleri var. Şu, disiplinler arası olması. Yani bize buradaki deneyler diyor ki bu disiplinler arası. Yani biz astrobiyolojiye de gireceğiz, astrofiziğe de gireceğiz, astrokimyada da görev yapacağız demek bu deneyler. Ve bu deneylerden birisi liseli, Muş Bilsem'den liseli bir ekibe ait. Bu da çok ayrı bir gurur verici bir şey. Onlar da şu an Houston'da çalışıyorlar. Görünce bir mutlu oldum değil <laughs> diye söyleyebilirim. Buradaki bütçede de bizi şunu demeye çalışıyor. Biz gelişiyoruz ve gelişmeye de devam edeceğiz. Diye devam edebiliriz. Burada bulgular bölümünün ikinci bölümünde uzay çöpleri. Bizim aslında konumuz uzay ekonomisiydi. Ama siz şimdi bunu nereden uzay ekonomisinden nerede uzay bütçesine getirdiniz? Şu şekilde bakın. Biz yörüngeye uçuş yaptığımız andan itibaren sizin başarılı olup olmayacağınız ihtimallere bağlıdır. Evet, her şeyi hesaplamışsınızdır. Ama Shadrian 2'de olduğu gibi son 15 dakikada bağlantınız kesip her şey kopabilir. Ya da Starship'in yörünge altı uçuşunda olduğu gibi yörüngeye çıkmak istersiniz ama 3 dakikada bitmiş de olabilir. Bunların her şeyi ihtimale bağlıdır ve burada da aslında bunu görüyoruz. 1957'den beri, Sputnik'ten beri sürekli atıyoruz, atıyoruz, atıyoruz ama bir yerden sonra artık Kepler'e de dönebilir miyiz? Belki. Şurada gördüğünüz, yukarıda gördüğünüz alçak yörüngeye ait. Alçak yörüngenin şöyle bir önemi var. Alçak yörüngede eğer kontrollü düşürüm yaparsanız yapabilirsiniz. Yani şöyle açıklayayım. Atlas Okyanusu'nda Türkiye'nin de bu arada alçak yörüngede çalışıyor. Daha gelişmiş ülkeler, Amerika, Rusya gibi ülkeler yüksek yörüngede çalışıyor. Alçak yörüngede şu vardır. Siz alçak yörüngede bir 5 yıllık sürenizi doldurmuşsunuzdur ve artık düşürmeniz gerekir. Kontrollü bir düşürüm yaparak Çin'i tabii ki de ayırıyoruz. Çin her zamanki gibi kontrolsüzlükle devam ediyor bize. Atlas Okyanusu'nda belirlenen bir bölge vardır. Siz oraya düşürümünüzü yapar bitirirsiniz. Ama bu bir gerçek sonuç mudur ya da yeterli midir? Bunu gerçekten bize gelecek gösterecek. Peki aşağıdaki bu 1960-2020 arasındaki grafik ne? Onu şöyle açıklayabilirim. Bu GEO'daki grafik, yani yüksek yörünge. Yüksek yörünge önemli çünkü yüksek yörüngeden biz çöp kontrollü düşürüm yapamıyoruz. Ve bir de şunun sebebi var. Yüksek yörüngedekinin boyutları 1 santimle 10 santim arasında değişiyor. Ve yüksek yörüngede dünyanın şu an en önemli yatırımlarından birisi var. ISS var. International Space Station. So, bu ne demek? Yani eğer ISS'e bir şey olursa dünyadaki uzay çalışmaları şöyle bir duraksayabilecek duruma gelebilir. Peki ISS'i biz korumak için ne yapıyoruz? Ares şuna cevaplıyor. Diyor ki Ares, Biz manevra kaçış yapıyoruz. İşte 10 santim altında biz bunu önceden yazılımlarla belirliyoruz. Zaten öneriler bölümünde arkadaşımın anlatacağını da göreceksiniz. Uygulamalarla belirliyoruz, yazılımlarla ve güneş panellerine ya da modüler bir sistem olduğu için ISS, ona göre bir manevra kaçışı yapıyoruz ve bundan kurtuluyoruz. Ama bu kesin bir sonuç olduğunu kimse düşünmüyor açıkçası. Şimdi size makalemizde yer almayan ama bizim güzelce hazırladığımız röportajlardan iki tane soru getireceğiz. Teknik soruları koymadık. Ne olur ne olmaz diye. Biraz daha genel sorulardan buraya koyduk. Geçebiliriz. Sizce uzay endüstrisinin gelecekteki payı nedir? Uzman birin cevabı, hani bizim şu an uzay mesela GFC'miz, haberleşmemiz her şeyden uzay dönüyor. Evet, uzay buna göre artacak. Ama bence uzman ikinin cevabı bu konuda daha farklı oldu. O dedi ki, bundan bir 17 yıl sonrasına gidin, 2040'tayız. 2040 yılında uzay sektörü sizin karşınıza 1 trilyon dolar hacime sahip bir sektör olarak karşınıza çıkacak dedi. Göreceğiz. Geçebiliriz. Diğer soruda şunu sordu. Türkiye gibi bu sektöre, hani evet uydu anlamında varız ama bazı yerlerde yokuz biz. Bunu kabul edelim. Bunlardan ne yapmamız gerekiyor? Hani peki onlar nasıl bir bütçe yapmalı? Hani bizim o konumuz uzay ekonomisinden yapalım. Uzman bir dedi ki, bir sporcuya verdiğiniz parayla, kozmetik şirketine yapılan bir yatırımla bile bir uzay araştırması, bir uzay görevi düzenleyebilirsiniz dedi. Önemli olan devletlerin buradaki sektörlerin önemlilik sırasına göre şey yapmaları, bağış yapmaları, yatırım yapmaları. Diğer uzman ikimiz de şunu dedi. Dedi ki, biz 10 yıl sonrası, bence benim için 10 yıl sonrası biraz uçuk. Çünkü 10 yıl sonra, evet dedi ki 10 yıl sonra yumuşak iniş yapabileceğiz. Yumuşak iniş evet komplike bir şey çünkü iniş modülleri falan var arada. Ama bence 10 yıl sonra biz de bir Mars'a gidebilecek, bir NASA'ya kadar erişemeyeceğiz ama Çin'in yaptığı gibi yarışabilecek bir duruma gelmeliyiz. Benim düşüncem bu. Artık orasında size kalmış ve hani dedi ki eğer biz dedi liyakatlı bir dönüşüm yaparsak, işte eleman yetiştirir, çalıştırır ve bu döngüyü ayarlayabilirsek dedi, biz yapabiliriz dedi. Ben de öyle düşünüyorum. İsterseniz şimdi sonuç ve tartışma bölümüne geçebiliriz.
Merhaba tekrardan. Ayşenur ben de. Arkadaşım Rümeysa'nın açıkladığı Kessler sendromu eğer gerçekleşirse uzaya bağlı iletişim, navigasyon gibi teknolojiler durma noktasına gelebilir. Aynı zamanda Uluslararası Uzay İstasyonu çok büyük tehlike altına girer. Çünkü manevra kaçışı yapıyorlar ama uzay çöpleri sayısı çok fazla artacağı için bu kaçışı yapmak da çok zorlaşacaktır. Bu sorunu, uzay çöpleri sorununu anlamak amacıyla bir karşılaştırma yapacağız.
Bu fotoğraf çok normal görünüyor. İki çocuk sahilde işte çöp topluyor, değil mi? Diğer fotoğrafa geçelim. Bu fotoğraf da çok etkileyici ve masum duruyor aslında. Ama bu fotoğraf dünyanın yörüngesindeki uzay çöplerini gösteriyor. Çocuklara çevreyi temiz tutmalarını öğretirken dünya yörüngesindeki çöpleri toplamak için bir adım atmıyoruz. Bazı adımlar atsak da bunlar aslında yeterli gelmiyor. Bu sorunu biraz daha anlamamıza yardımcı olmuştur umarım. Peki bizim önerilerimiz neler? Biz öneriler kısmını araştırırken dünyada uzay çöpleri konusunda çalışan belli başlı 5 şirket olduğunu fark ettik. Bunlardan ilki Clear Space şirketi. Clear Space şirketi Avrupa Uzay Ajansı ile birlikte çalışıyor ve 2025 yılında gerçek bir fırlatma yapmayı planlıyor. Bu fırlatmada gönderecek araç, uzay çöplerini toplamak amacıyla gönderilen bir araç. İkinci şirket Orbita şirketi. Uzay çöplerini toplamak için farklı teknolojiler üretiyorlar. Üçüncü şirket Astroscale şirketi, Japon Uzay Ajansı ile birlikte yine bir araç tasarlıyor. 4 ve 5. şirketleri beraber ele aldık çünkü benzer amaçlara hizmet ediyorlar. İkisi de farklı büyüklüklerdeki uzay çöplerini temizlemek için teknolojiler geliştiriyor, yazılımlar geliştiriyor. Biz bu şirketleri inceledik fakat genel ulaştığımız iki tane kanı var. Bu kanılardan birincisi şu: İleride yapılması planlanan tüm fırlatmalarda gönderilecek araç uzay çöpü olmayacak şekilde planlanmalı. İkinci kanıysa şu anda hali hazırda bildiğiniz gibi yörüngede birçok uzay çöpü zaten var. Bunlar için daha fazla çözüm aranmalı, daha fazla teknoloji üretilmeli. Carl Sagan'ın da dediği gibi bugünü anlamak için geçmişi bilmeniz gerekir. Teşekkür ederiz.